Ben bir kahramanım. Ama sadece sanal değil.
Odanı topladın mı?
Daha değil ama çöpleri topladım.
Bu saate kadar neredeydin sen?
Arkadaşlarımlaydım baba.
Bir baltaya sap ol be oğlum.
Önce ağacını dikeyim de.
Hiçbir şeyi bir iki like için yapmıyorum. Daha çok like için yapıyorum. Sen de iki bin on dokuz gönüllülük yılında dünyaya, çevrene kayıtsız kalma. Gönüllü kal. Her şeyi gönlümüzle, gönlümüzce yapıyoruz. Yaşayacağımız dünyayı bugünden güzelleştiriyoruz.
Gençlik işte.
Hayır, gençlik işte. Hadi gel. Sen de gönül ver.